Hoca yetiştireceğiz. Hoca lazımdır. Mühendisten de ziyade, doktordan da ziyade, her meslekten ziyade hoca lazımdır. Neden? Çünkü biz bu dünyaya Mevla'nın rızayı şerifini kazanmak için ve bu dünyada Mevla'yı bilmek için ve Mevla'ya yapacağımız ibadetleri öğrenmek için ve o ibadetleri yaşamak için dünyaya getirildik. Eğer bunları beceremezsek ahirete hazırlıksız gitmiş oluruz. Dünyadaki evler, elbiseler, yemekler, içmekler, sular, elektrikler dünyada kaldı. Eğer İslami yaşayarak, Kur'an-ı Azimüşşan'a uyarak ahiretten köşkler kazanmadıysan, elbiseler, yemekler, içmekler kazanıp gitmediysen, orada durumun iyi değil senin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.